Herkese merhabalar çocuklar. Bugün çembersel hareketle ilgili sınava hazırlık videosu çektim. Şimdi hızlıca size e, soruları çözeceğim. Konu anlatımını daha sonra yapacağım. Çünkü sınavınız bu hafta, biliyorum hepinizin. Biraz sesim kötü, kusura bakmayın çünkü biraz rahatsızım. Şimdi karşınızda bir çark sistemi var. Ya da kasnakta diyorlar buna. E, bu sistem üzerinde iki tane nokta verilmiş. Bakın K ve L noktaları. Şimdi tabii bu döndürülüyor. Soruda ben kısa olsun diye aceleden yazmıyorum bazı şeyleri. Ok yönünde dönüyor. Çünkü zaten noktaların bakın çizgisel hız vektörleri de verilmiş bize. K ve L noktalarının bu niceliklerini karşılaştırın dediler diyelim ki sınavda. Tamam mı? Test sınavı olacaksınız ya muhtemelen. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Diyelim ki size çizgisel hızların oranı soruldu. İşte merkezcil ivmelerin oranı soruldu. Hani böyle bir şey gelirse karşınıza ve formül ezberlemekte zorlanıyorsanız bakın şunları bilin. İlk önce hani on birinci sınıfta siz öğrenmiştiniz. Tur sayılarını bulun. Tamam mı? Ben genellikle bu sorulara oradan başlıyorum. Hemen şöyle diyorum. Şu büyük olan bir tur atsa, bunu hepiniz bilirsiniz. iki R yarıçaplı bir tur atsa, R yarıçaplı olan iki tur atmayacak mı çocuklar? Peki frekans neydi? Ee, saniyedeki tur sayısıydı. O zaman ben bu bir tur atanın frekansına F, iki tur atanın frekansına da ne diyebilirim? iki F diyebilirim. Tamam, frekanslar arasındaki ilişkiyi bulduk bakın, tamam mı? Bu diğerinin iki katı. Peki periyotla frekans nasıl orantılıydı? Birbirlerinin tersiydiler. Hemen o zaman bu tarafın periyoduna T deyin, diğer tarafa ne diyeceksiniz? iki T diyeceksiniz. Peki açısal sürat. Sürat dememin nedeni hani vektörel değil de olayı skaler incelediğimiz için açısal hız da denebilir tabii ama büyüklüğü, büyüklüğünden bahsediyoruz. Hemen omega'yı hatırlayın. Birim zamanda taranan açıydı. iki pi bölü t. O zaman periyotla şey, açısal hız nasıl orantılı? Ters. Ya da sen t yerine bir bölü f yazarsan iki pi f şekline geleceği için ya da frekansla açısal hız doğru orantılı diyebilirsin. Yani bu tarafın açısal hızına omega dersin. Hani frekansa f dedik ya. Diğer tarafınkine ne diyeceksin o zaman? iki omega. Anlaştık mı? Bakın şu üçü bir bütündür. Yani üçü birbirine bağlı. Şimdi çizgisel sürate gelince onu yazalım. K'nin çizgisel sürati V K Benim kullandığım bağıntı omega çarpı yarıçap. Şimdi şu çarkın açısal hızını ne buldum ben? iki omega. Peki K noktasının merkeze uzaklığı ne kadar? R kadar. Gelin bir de L'ye bakalım. Açısal hızı omega, e, yarıçapı iki R. Gördüğünüz gibi çizgisel süratler ya da çizgisel hız büyüklükleri birbirine ne çıkıyor? Eşit çıkıyor. Peki açısal şey özür dilerim e, merkezcil ivme, K'nin ivmesi omega kare çarpı R hatırlıyorsanız. Yani iki omega'nın karesi çarpı R'den dört omega kare R. L'ninki ise omega kare çarpı iki R. Anlaştık mı? Böylece hepsi hakkında sonuca ulaşabilirsiniz. Tamam çocuklar. Ha, merkezcil ivmeyi tabii ki isteyen şuradan da bu bağıntıdan da bulabilir. V kare bölü R'den. Ama ben kesirli olanları pek tercih etmem genellikle. Dolayısıyla öbürü bana daha kolay geliyor. Evet, aynı soruyu bir de şurada bakalım. Bakın bunlarsa merkezleri perçinlenmiş, yani aynı merkez etrafında beraberce dönebilen sistemler. Dolayısıyla sen bu ikisini birbirinden ayıramazsın. Yani biri ne yaparsa diğeri de aynı şeyi yapacağı için. Yani bu bir tur atarsa attığı anda öbürü de aynı yönde bir tur atacağına göre bunların kesinlikle frekansları nedir çocuklar? Eşit. E, frekanslar eşitse periyotlar da birbirine nedir? Eşittir. Periyotlar eşitse omegalar da nedir birbirine? Açısal süratler eşittir. Çünkü neydi? iki pi bölü t. T'ler aynı, omegalar aynı. Artık çizgisel sürate bakın geçebilirsiniz. K'nin çizgisel sürati açısal hız omega çarpı K noktasının merkeze uzaklığı R kadar. L'ye bakarsan omega aynı ama merkeze uzaklığı ne kadar bu noktanın? iki R. Dolayısıyla buna V dersen buna iki V dersin. Hani şu bilgiyi bilin. Bakın ne zaman geçerli bu? Ee, birlikte dönen sistemler. Yani birlikte derken aynı merkez etrafında dönen sistemlerin kesinlikle, tekrar ediyorum, periyotları, frekansları ve açısal hızları eşit büyüklükte olduğundan dolayı herhangi bir noktanın çizgisel hızının büyüklüğü merkeze olan uzaklıkla direkt doğru orantılıdır. Yani R uzaklığındaki noktanın hızına V dersek hız büyüklüğüne, iki R uzaklıktakine de iki V deriz. Anlaşıldı mı? Merkezcil ivmeye gelince onu da şurada yazalım. E, omegalar aynı. Omega kare çarpı R K'ninki, omega kare çarpı iki R de L noktasının merkezcil ivmesi olmuş oluyor. Hemen bunları hızlıca geçiyorum. Evet.
Şekildeki konumlardan aynı anda geçen cisimler. Bakın K ve L aynı anda aynı yöne doğru dönmeye başlıyorlar. Aynı anda sırayla K N noktasına, L de M noktasına geliyormuş. Tamam mı? Buna göre cisimlerin çizgisel süratlerinin oranı kaçtır? Şimdi biz bunu formülle de yapabiliriz ama ne gerek var? Şöyle düşünün. Zaten formülü ister istemez uygulayacağız. Periyodu bilmesek de. Ya bir kere bunlar buradan aynı anda harekete geçip belirtilen noktalara da aynı anda geliyorsa ikisi için de geçen süreler birbirine eşit değil midir? Eşittir. Yol eşittir hız çarpı zaman, daha doğrusu sürat çarpı zaman. Burada sürat olarak değerlendirin, tamam mı? Tabii ki yön sürekli değişiyor. Şimdi K nereye geliyormuş çocuklar? N'ye. Şu küçük çemberin çevresi iki pi r değil mi? Peki K bu çemberin dörtte üçünü mü e, yol olarak gidiyor? Yani yol aldığı yol o mudur? Konuşamadım. Yani iki pi r'nin üç bölü dördünü alıyor. Hani şurası x. X eşittir V T mantığı var ya, sürat çarpı hız. V K çarpı T. Süreler eşit. Bu ise kendi çemberinin, yani bakın şu çemberin çevresi ne kadardır? dört pi r. Ne kadar yol alıyor? O çemberin yarısı kadar yol alıyor. Yani dört pi r'nin yarısı. Dolayısıyla ben buraya direkt ne yazıyorum? iki pi r yazıyorum. Anlaşıldı mı? Eşittir. Ee, doğru dedim değil mi? iki pi çarpı iki ile dört pi r, tamam. V L çarpı T. Dolayısıyla sen T'ler gitti, iki pi r'ler gitti. Hızların oranını, yani daha doğrusu süratlerin oranını ne buldun? üç bölü dört olarak bulursun. Bu tamam herhalde. Şimdi cisimlerin periyotlarının oranı kaçtır? Bakın aynı anda belirtilen noktalara geliyorlar değil mi? Peki periyot ne demekti? Bir cismin, dairesel hareket yapan bir cismin bir tam turu atma süresiydi. Şimdi bunun periyoduna T K demiş. Mesela T K. Eğer bu olduğu yere gelseydi bir T K kadar süre geçecekti. Ama N'ye gelene kadar periyodunun kaçta kaçı geçer? Dörtte üçü. Yani hani şu küçük t dediğimiz olay nedir bu şey için? K cismi için? üç T K bölü dörttür. Öyle değil mi? Diğerinin periyodu T L'ymiş. Bir turu tamamen atsaydı bu kadar süre geçecekti. Yarım tur attığına göre bu sürenin yarısı mı geçiyor? Peki o süre de T'ye eşit değil mi? Dolayısıyla o zaman bu ifadeler birbirine nedir? Eşittir. Sen bunları eşitlersen yanıtı bulursun. iki. K bölü L'yi soruyor. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya böyle çaprazlıyorum. iki bölü üçtür diyorum. Tamam mı? Evet.
Evet, işte en önemli. Üniversite hazırlık için çok önemli bir soru tipi bu. Sınavda sizin okulda gelir mi bilmiyorum ama gelebilir tabii. Çembersel yörüngede belirtilen yönde şu şekilde dönmekte olan cisim tam bakın buradayken şu belirttiğim vektörlerin yönlerini gösteriniz. Bakın bunun üzerinde çok duruyorlar. Bir kere dönen cismin hız vektörünün yönü nasıldır? Yönü demeyeyim de doğrultusu daima yörüngeye teğettir çocuklar. Bunu unutmayın. Yani sen şu anda V çizgisel hız vektörünün yönünü bu şekilde göstermek zorundasın. E, yörüngeye, daireye çizdiğin teğetin, T T, çizdiğin yarıçap dik değil midir? Şurası bir kere doksan olmak zorunda her zaman. Yani bakın cisim mesela şu noktaya geldi, döndü, döndü, buraya geldi. Hız vektörü artık bu. Yine yarıçap vektörüne nedir hızımız? Diktir. Tabii bununla ilgili anlatılacak çok şeyim var ama ben bunu artık daha sonra konu anlatımı yapabileceğim için ileride anlatacağım. Şimdi çizgisel hızı gösterdik, tamam mı? V'nin yönü bu. Yarıçap vektörü diye bir vektör var. Ya bu nedir? Ya sen hareket konusunu bilirsin. Mesela hani konum diye bir şey vardı, hatırlar mısınız on birinci sınıfta? Konum vektörü. Konum vektörü nasıl çizilir? Bakın bu da önemli. Dikkat edin. Ee, mesela sen burada duran birisin. Tamam mı? Senin şu anda bulunduğun noktanın konumunu nasıl tarif edebiliriz biz vektörel olarak? Öyle havaya göre, kafana göre olmaz. Konum ne demekti? Seçilen bir referansa göre cismin bulunduğu yerde. Bir referans seçiyorduk. Hani mesela bir pastane, bir okul, bir bilmem ne, tamam mı? İşte diyelim okul. Senin seçtiğin referans burasıysa, okulsa, okuldan senin bulunduğun noktaya doğru çizilen vektör senin o anki konum vektöründür. Dikkat edin. İşte şimdi burada da yarıçap vektörü aslında bir nevi konum vektörü demektir. Ve bizim çembersel harekette e, şey bu referans noktamız her zaman merkezdir çocuklar. Dolayısıyla merkezden, referanstan benim bulunduğum yere, yani cismin bulunduğu yere doğru çizdiğimiz vektör de konum vektörüdür. Yani bu da yarıçap kadar olduğu için yarıçap vektörü diye ifade ediyoruz. Anlaştık mı? Yani mesela cisim buraya geldiğinde bakın yarıçap vektörünüz budur. Yani merkezden her zaman nereye doğrudur bu vektörün yönü? Cisme doğrudur. Tamam. Bunu da yaptık.
Buna sonra geleceğim. Şöyle bir işaret koyayım. Merkezcil ivme, merkezcil kuvvet. Ya <laughs> bu olaydaki merkezcil kuvvetle hani doğrusal hareketteki F net kavramının arasında ne fark var ki? Mantık olarak hiçbir fark yok. Tabii ki doğrultu olarak var. Şimdi bakın, e, hareket konusu, yani dinamikteki net kuvvet neydi? Cismin hareket doğrultusundaki bileşke kuvvetti. Ve bir cisim, dikkatli dinleyin, buralar var ya hayati derecede önemli. Bir cisim herhangi bir doğrultuda hareket ederken ona bir net kuvvet etki ederse bu kuvvet cismin nesini değiştiriyordu çocuklar? Hızının büyüklüğünü. Ama cismin yönünü ya da doğrultusunu, hareket yönünü veya hareket doğrultusunu ne yapamıyordu? Etkilemiyordu. Çünkü hem hareket doğrultusu hem de net kuvvet aynı doğrultudaydı. Ama dönen cisim için olay farklıdır. Şimdi şöyle düşünün. Cisim dönüyor. Şuraya bir daha çiziyorum. Cisim dönüyor. İşte hız vektörü bu. Ya bunu sürekli içeri doğru çeken bir etki olmasa bu basar gider, dümdüz gider. Anladınız mı? Dolayısıyla bunu her an ama sürekli merkeze doğru çeken bir neye ihtiyacımız var bizim burada? Kuvvete ihtiyacımız var. Ha, işte biz merkez doğrultusunda cisme etki eden bileşke kuvvete merkezcil kuvvet diyoruz. Gidip de sakın ha bir de merkezcil kuvvet var ifadesini kullanmayın. Instagram'da bir gün story'imde paylaştım, bir soru sormuştum. Bilmiyorum, belki dinleyen olursa hatırlar. Bununla ilgili o kadar yanlış cevaplar almıştım ki soruyu net hatırlamıyorum ama herkes bir şey vermiştim. Viraja giren arabaya etki eden kuvvetler nelerdir gibi. İşte sürtünme var, bir de merkezcil var mantığındaydı. Çoğunluk bu cevabı verdi. Sakın ha, bir de merkezcil kuvvet diye bir şey yok. Merkezcil kuvvet bileşke kuvvettir. Ama şey doğrultusunda, merkez doğrultusunda, yani şu doğrultuda, anladınız mı? Ya da bu doğrultuda cisme etki eden bileşke kuvvettir. F net ise hareket doğrultusunda. Şimdi buradaki kuvvet hıza dik olduğu için hızın büyüklüğünü değiştirme şansı var mı? Hayır, sen dinamiği iyi öğrendiysen bunu bilirsin. Bir cismin hızının büyüklüğünü değiştirmen için o doğrultuda kuvvet lazım. O yönde veya ters yönde fark etmez. Ama buradaki kuvvet hız vektörüyle aynı yönde veya zıt yönde değil. Dolayısıyla sen bunu değiştiremezsin bu durumda. Hızın büyüklüğü sabittir, sürat sabittir. Ama hız değişir. Hız değişir ne demek? Vektörün yönü sürekli değişiyor demek. Anlaşıldı mı? Pekala, öyleyse merkezcil kuvvet denen kuvvet, onu da şöyle gösterelim. Daima nereye doğruymuş çocuklar?
Merkeze, adı üstünde. Zaten merkezcil demek merkeze yönelik, merkeze doğru anlamına geliyor. Pekala, bunun yönü daima merkeze, unutma. E, o zaman <laughs> bu iki vektöre bak. F net eşit M A. Yani burada da F merkezcil eşittir M A. Ne fark eder? Her zaman iki şey vektör, size kırk kere demişimdir. Şununla şu daima aynı yöndedir. İşte burada da aynı mantık var. Merkezcil kuvvet nereye doğruysa merkezcil ivme de nedir? O yöndedir. Dolayısıyla benim ivme vektörümde A merkezcil diyorum. Nereye doğrudur? Merkeze doğrudur. Anlaşıldı mı? Yani ben bunu şöyle şurada tekrar göstermek istersem cisim bu olsun. Burası merkez olsun. Bakın yarıçap vektörü R, oku koyduk. Şöyle dışarıda gösteriyorum. Karışıyor çünkü üst üste olunca. F merkezcil merkeze doğru. Bakın oku nereye doğru koyuyorum? İvme merkeze doğru. Hız vektörü şu anda böyle çünkü böyle dönüyor. Böyle dönseydi yukarı koyacaktık. Şurası doksan derece. Buraya kadar anladık herhalde. Yörüngemiz bu. Tamam mıyız? Ha, şimdi gelelim açısal hıza. Açısal hız, lütfen bunu iyi bilin. Sağ el kuralıyla bulunur. Şimdi nasıl mı bulunur? Dört parmağınız cismin dönme yönünde, baş parmağınız açısal hız vektörünün yönünü verir. Şu anda benim baş parmağım sayfa düzlemine dik ve nereye bakıyor? İçeri bakıyor. Dolayısıyla omega dediğimiz vektörün yönü şu anda içeri doğru. Tamam mı çocuklar? Biz tabii pek buna girmiyoruz sorularda yöne ama bu sorulabilir. Ters tarafa dönseydi bakın dört parmağımı böyle tutacaktım. Baş parmağım ne olacaktı? Size doğru olacaktı. Tamam. Umarım bir sorun yok, anladınız. Şimdi gelelim şu soruya. Çok sık çıkan, çıkan bir soru tipi. Sürtünmesiz yatay düzlemde dönmekte olan cisimlere etki eden ip gerilmelerinin oranı kaçtır? Evet. Peki ilk sorum şu size. Bu kütleler ipe bağlı olarak birlikte mi dönüyorlar? Yani aynı merkez etrafında mı dönüyorlar? Evet. Şimdi siz bunu ip gibi düşünün. Kütleleri böyle yapıştırılmış diye düşünün. O noktası etrafında bu kalem dönerken bir turunu şöyle tam geldiğinde iki kütle de aynı anda atmış olmayacak mı? Öyle değil mi? İkisi de aynı anda tekrar bu hizaya gelecektir. Dolayısıyla aynı merkez etrafında dönen bu sistemlerin neleri eşittir demiştim ben size. İlk hani çözerken bir soru. Periyotları eşittir. Pardon, ikinci soru.
Periyotlar eşitse yüzde bin beş yüz açısal hızlar da eşittir. Anlaşıldı mı? Yani sen şimdi omegaları yakalarsan işin kolay. Artık merkezcil kuvvet kavramına gireceğiz. F merkezcil bilirsiniz çoğunuz. Bağıntılarından bir tanesi bu. Çünkü neden? Omega kare R zaten ivmedir. F merkezcil M A değil mi? A yerine bunu yazdım. Tamam mıyız? Şimdi dikkat. Soruyu çözmeye en dıştan başlayın. Aynı dinamikteki gibi hep derdim ya hani e, üzerine en az kuvvet etki edenden başlayın. Buna sadece şu ip bağlı bakın. Buna bir tek T iki gerilmesi etki eder. O da nereye doğru olmak zorunda? Çeker ya ip her zaman bir cismi itmez demiştik hani. Merkeze doğru. Peki başka bir kuvvet var mı? Sürtünme yok. Aa, o zaman işte merkezcil kuvvet görevi gören kimdir? M için T ikidir. Anladınız mı mantığını? Bakın yazıyorum. Şimdi ben önce M için yazıyorum. F merkezcil. Bakın hani F net eşit M A diyoruz ya, aynı şekilde M A yerine omega kare çarpı merkeze olan uzaklığı iki R. F merkezcil görevini kim görüyor dedik? T iki. İşte buradan şu ikiyi başa alıyorum çocuklar. T ikiyi iki M omega kare R olarak buldum. Anlaşıldı mı? Hadi şimdi gelin buna odaklanalım. E, aynı ip biliyorsunuz iki cisme bağlıysa diğerine ters yönde kuvvet uygulardı. T iki. E, o zaman bu da bu tarafa çekecek ya çünkü cismi. Dikkat ettiniz mi iki M'e kaç tane kuvvet etki ediyor? iki tane. Peki bunların bileşkesinin nereye doğru olması gerekiyordu? Merkeze. O zaman T bir kesinlikle nedir T ikiden? Büyüktür. Yani iki M için F merkezcili yazmak istersek önce şunu yazalım. F mer eşit iki M omega kare çarpı R. Ama bunun yerine ne yazacaksınız? Bakın iki kuvvetin bileşkesini alıyorsunuz ve merkeze doğru olan daha büyük T birden T ikiyi çıkarıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Yazdım. T iki yerine şuraya şu bulduğumu yazıyorum. iki M omega kare R. Buradan artık T bir karşıma çıkıyor. dört M omega kare çarpı R. Oradan da oran ne çıkar? iki. dört bölü ikiden iki. Anlaşılmıştır umarım. Evet.
Heh. İşte bu da çok önemli. Şimdi iki R yarıçaplı bir tekerlek dönerek, döne döne kaymadan, yani pati çekmiyor, kaymıyor, tamam mı? Döne döne yatay düzlemde ilerleyebiliyor. Şimdi dönerken belirtilen şu noktaların yere göre, yani dışarıdan bakan birine göre hız büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi beni çok dikkatli dinleyin. Bir dönen ve ilerleyen, yani hem dönüp hem dönme hem öteleme hareketi yapan bir tekerleğin bir öteleme hızı vardır. Öyle değil mi? Yani belli bir yol alıyor. Şimdi buna soruda bir değer vermediyse öteleme hızına bir değer verin. Yani V deyin, iki V deyin, ne derseniz deyin. Anlaşıldı mı? Ben şöyle yazıyorum. V öteleme, bakın onun yönünü direkt sağa doğru koydum. Direkt öteleme hızı. Sağa gidiyor çünkü. iki V olsun diye kabul ettim. Şimdi ben neye iki V diyorum biliyor musunuz? Onu da bir göstereyim size. E, bu iki R yarıçaplı bir tekerlek ya. Diyelim bir tur atsa. Bir tekerlek bir tur attığı zaman merkezi ne kadar öteleme yapar çocuklar? Çevresi kadar değil mi? Onu biliyoruz zaten. dört pi r yol alır. Ha, şimdi o zaman yol eşittir hız çarpı zaman ya. Ben e, t sürede alsın bu yolu. dört pi r'ye iki v çarpı t dedim. Yani iki v'yi ben kendim verdim. İstersen v'de. Ama ben neden iki v dedim birazdan anlatacağım. Peki şimdi bu tekerleğin işte şu noktası mesela A noktası. Bir tur sonucunda tekrar buraya geliyor değil mi? Tamam, bu noktanın yaptığı yer değiştirme de dört pi r. Bir de dönmeyi düşünün. Bu nokta dönme hareketi yaparken de dört pi r kadar yol almıyor mu? Yani evet. E, o zaman onu da aynı sürede aldığına göre o noktanın çizgisel hız büyüklüğünün de ne olması gerekir? iki V. Yani dönerek ilerleyen bir tekerleğin, bu cümleme dikkat edin, öteleme hızıyla e, en dış yörüngesindeki noktalarının dönme hız büyüklüğü birbirine nedir? Eşittir her zaman, tamam mı? Bu neymiş? Dönme hızı ya da çizgisel hız. Okey? Bu da aynı şekilde dönme hızı. Peki. En dıştaki noktanın dönüş hızı iki V ise şu noktanın dönüş hızı nedir? V değil midir? Hani omegalar aynı, aynı merkez etrafında dönüyorlar, yarıçapla doğru orantılı demiştim ya. Devam edin. K'nin kise, K'nin çizgisel hız vektörünün yönü ise bu tarafa doğru. Çünkü bu böyle dönüyor. Ha, işte o yüzden iki V dedim ki burada V bölü iki yazmayayım diye. Anladınız mı? Tekerleğin üzerinde şu anda gösterdiğim hızlar dönüş hızlarıdır. Öteleme değildir.
Yere göre hız, öteleme hızıyla dönme hızının vektörel toplamıdır. Hadi yapalım. L'ye bakın şimdi. L'nin bu tarafa doğru dönme hızı var. E bir de öteleme hızı var. Ekliyorsun vektörel. O zaman V L dediğimiz hız ne geliyor çocuklar? dört V. Peki M için yapalım aynı şeyi. Dikkat, M'nin dönüş hızı aşağı doğru. Çizgisel hızı. E bu tarafa da iki V'lik bir öteleme hızı var. Araları doksan oluyor. Dolayısıyla M'nin yere göre hızı iki kök iki V'dir. Bu da tamam. Hadi K'ye bakalım şimdi. K'nin dikkat edin dönme hızı sola doğru V. Ama bu tekerleğin öteleme hızı sağa doğru iki V. Öyleyse K'nin yere göre hızı nedir? Sağa doğru V'dir. Anlaşıldı mı? E, bu nedir? Kök sekiz. Bu kök on altı. Tamam. O zaman L büyük, M büyük. Bu da bir olduğuna göre K. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.